Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Galatasaray kariyerine başlıyoruz. Biliyorsunuz ki Fenerbahçe kariyerimizi noktalamıştık. üç sezon oynayıp üç sezon sonunda da bırakmıştık. Şimdi Galatasaray kariyerine geçiyoruz. Yeni güncelleme ile birlikte, yeni kadro ile birlikte Galatasaray kariyerine başlayacağız. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet. Evet, sezonun ilk maçına Astana ile başlayacağız. Astana ile eşleşmiş Galatasaray ikinci turda Şampiyonlar Ligi'nde e, görmüş olduğunuz gibi taktiğimiz de bu şekilde olacak. E, kalede Muslera, sağ bek Avier, mecburen Avier'i oynatacağız. Gönül isterdi ki Sacha Boey'i oynatalım burada ama Sacha Boey satıldı. Geçen sene mesela oynatabiliyorduk ama bu sene oynatamayacağız. Ee, Sanchez ve Abdülkerim e, ile oynayacağız. Sol kanatta Kön var. Orta sahada Torreira, Kerem. Sağda Ziye. Orta alanda Mertens. Solda Kerem Aktürkoğlu. İleride de Icardi oynayacak. Bakalım bu e, bu şekilde bakalım Astana'yı geçebilecek miyiz? Hep birlikte maça geçelim bakalım. Evet, maça başladık. Şimdi atağımız devam edecek. Muslera, Abdülkerim. Şimdi Kön kaptırdı. Ay. Kön kaptı. Aman be. Şimdi Kön, Abdülkerim. Şimdi Torreira, Hakim Ziyech. Çok güzel pas. Ah, kaçtı. Kön ortası. Uuu, Ziyech. bir sıfır öne geçti Galatasaray. Aver. Aver gidiyor. Icardi. Aver sakatlandı bu arada. Mertens, Kerem Demirbay kaçırdı. Şimdi Aver, Sanchez, Kerem, Abdülkerim, Mertens, Abdülkerim. Pas veriyor Köln'e. Köln'den Kerem. Kerem'den Kerem Demirbay. Ah, kaçırdı be. Kaçtı. Ah be. Çok kötü oldu bu. Ama offside bir şey. Offside olmasa sevindim. Şimdi oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Zaha girsin oyuna. Ee, Mertens yerine Barış Alper'i oyuna sokalım. Evet. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz.
Değil de derin oyun kurucu olabilir. Aynen. Böyle olsa daha iyi olur, olur oynar bence. Hmm. Onun dışında Icardi de kötü. Carlos Vinicius girsin. Kaan Ayhan'ı da oyunu sokalım. Böyle. Bakalım. Etki görebilecek miyiz? Evet. Şimdi Hakim Ziyech. Verdi pası. Köln Carlos Vinicius kaçırdı. Evet, tek kale oynuyoruz neredeyse ama sonuca pek yansımıyor sanki. Derken Zaha attı golü iki sıfır. Güzel. Abdülkerim, Köln, Abdülkerim, Ndombele, tekrar Abdülkerim, Sanchez, Ndombele, Kaan Ayhan. Şimdi Barış Alper, Kaan Ayhan, Hakim Ziyech. iki sıfır, üç sıfır oldu. Hakim Ziyech üç sıfır. Kaan, Barış Alper, şimdi Ndombele, tekrar Barış Alper, Zaha dört sıfır. Şimdi golleri atmaya başladık. Barış Alper'le beş. Barış Alper de golü atıyor. beş sıfır oldu. Ama Barış Alper'in golü sayılmadı bu arada. Ve maç da bitti dört sıfır. Çok güzel bir galibiyet elde ettik. Ee, tebrik ediyoruz takımımızı. Evet, rövanşa çok rahat bir kadroyla sahada oluruz bence. Gayet güzel bir oynayıştınız. Tebrikler. Evet, şimdi rövanş müsabakasına geçtik. Rövanş müsabakasında genç bir rotasyonla sahada olacağız. Bakalım ee, nasıl bir performans ortaya koyacağız, merakla bekliyoruz. Şurada da birkaç ayar yapalım da ona göre ee, daha etkili oluruz diye düşünüyorum. Şurada Baran'ın da yaratıcı forvet oynatayım. Evet. Bu şekilde oynarsak bence daha etkili oynayabiliriz. Ee, bence. Daha derin oyun kurucu destek olmalı. Evet. Bu şekilde. Evet, maça başladık. Bakalım ee, yenebilecek mi Galatasaray? Şimdi Tete. Ali. Tekrar Tete'ye verdi. Tete'den Köln. Mertens kaçırdı Mertens. Şimdi Kerem. Kerem ortasını yaptı. Olmadı ama.
Şimdi Ndombele, Ali Turap. Ali Turap gidiyor. Ndombele, Mertens. Uy, kaçtı. Kaçırdık, kaçırdık. Şimdi Oseyi, Köln, Galpsev, Tomasov. Aman gol yemeyelim, gol yedik. Gol geçerli. bir sıfır geriye düştük bir anda. Üretemiyoruz. Kaan. Ali. Şimdi Ali Turap. Ali Turap'tan Tete. Tete atamadı. Tete kaçırdı. Evet, bu maçtan bir sıfır kaybediyoruz ama e, en azından turu geçiyoruz. O da bir şey. En azından gençlerin durumunu bir, bir tık görmüş olduk ama yani çok da fazla memnun oldum diyemeyeceğim. Yani bakalım, emekleyip göreceğiz. Ee, takımımız nasıl bir e, ilerleme kaydedecek hep birlikte göreceğiz. Bu turu geçtik. Şimdiki bir sonraki turdaki rakibimizi bekliyoruz. Evet, e, şimdi lig maçımıza çıkacağız. İlk lig maçımız e, Gaziantep Futbol Kulübü ile olacak. Bakalım Gaziantep Futbol Kulübü'nü e, geçebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başladık. Şimdi Kerem Demirbay. Kerem Nita kurtardı. Ziyech. Şimdi Ndombele, Hakim Ziyech, Kerem, Kön, Abdülkerim, Kerem, Abdülkerim, Nelson, Kaan'a verdi. Kaan, Kaan'dan Barış Alper, Barış Alper Kerem'den döndü. Şimdi Kerem, Kerem Aktürkoğlu bir sıfır. Kerem Aktürkoğlu golle başladı. İki Kerem'in golde payları çok büyük. Bir Kerem asist yaptı, bir Kerem de gol attı. Kön ortası, Abdülkerim, Kaan, o penaltı. Penaltı, büyük penaltı bu arada. Evet, şimdi topun başında Carlos Vinicius var ve iki sıfır oldu. Kaan, Kön, ortası Kerem yapma. Uf. Kerem.
Şimdi Kaan, Ndombele, Kaan da oy kaçtı. Kaan, Ziyech, tekrar Kaan. Hakim Ziyech. Kerem, oy. Kaçtı, kaçtı, kaçtı. Çok kötü kaçtı. Evet, ikinci yarıya geçtik. Kaan, Hakim Ziyech, Ndombele, Ndombele. üç sıfır oldu. Kerem, Barış Alper. Evet, bakalım neler olacak, bekleyip göreceğiz. Süpersiniz diyelim. Maxim, uff. üç bir oldu. Evet. İlk lig maçımızı kazanıyoruz. üç puanla. Çok güzel. İlk galibiyetimizi elde ettik. Darısı diğerlerinin başına diyelim. Vallahi güzel. İlk, ilk maçı kazanmamız güzel oldu bence de. Harika, şahane. Evet arkadaşlar. Bir sonraki turda rakibimiz Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'nde de eleyen Sparta Prag olmuş oldu. Yani gerçekte maalesef ki kaybettik Galatasaray ama burada yenip bir üst tura yükseleceğiz inşallah. Bir aksilik olmazsa. Burada yenip bir üst tura yükselmek istiyoruz. Ee, bu arada e, Sparta Prag Galatasaray maçı simüle ettiğim videoyu da e, şuradan bir yerden izleyebilirsiniz. E, videonun linkini bırakacağım yukarı. E, oradan takip e, izlemediyseniz oradan da izleyebilirsiniz. Şimdi hazırsanız video e, maç, maçımıza geçelim. Evet. İlk yarı başladı, bakalım ne olacak hep birlikte göreceğiz. Hastaneyi rahat geçmiştik. Bakalım burayı rahat geçebilecek miyiz? Şimdi sol bakken kaçırdı. Köln kurtardı. Şimdi Karabek. Ortası aman Muslera kurtardı. Evet. İlk yarı sıfır sıfır bitti. Bakalım ikinci yarı döndürebilecek miyiz? Şimdi sağ yerine Kerem girsin. Köln yerine Barış Alper'i e, sokalım. Hakim Ziyech yerine Tete, sen gir. Icardi. Icardi nedense çok etkisiz. Niye etkisiz anlamış değilim. Abi Icardi daha böyle hırslı olmalıydı. Benim bildiğim Icardi böyle değil.
Uh. Yine ise sıfır sıfır beraber kalıyoruz. Rövanş şeye kaldı. İstanbul'da kaldı rövanş. Bakalım İstanbul'da inşallah geçeriz Sparta Prag'a da bir üst tura yükseliriz. Evet, şimdi e, Sparta Prag'la rövanş müsabakasını oynayacağız. Bakalım rövanşta kazanan taraf kim olacak hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başladık. Bakalım Galatasaray ne yapacak şimdi? Aver, Mertens, Mertens kaçırdı Mertens. Uf. Aman, aman vurdurtmayalım. Çok iyi, çok iyi. Aver, Ziye, Aver, Ndombele, Abdülkerim, Ndombele tekrar. Köln gidiyor. Köln'den Icardi. Icardi bir sıfır öne geçti. bir sıfır öne geçiyor Galatasaray. Ziye. Şimdi Kerem. Kerem kaçırdı. Ziye. Kerem. Köln gidiyor. Köln Preciado. Şimdi o Torreira. Torreira'dan Ziye. Çok güzel pas. Aouar. Aouar ortası. Ah, kaçırdık be. Kaçırdık. Ziye. Aman be. Köln. Abdülkerim. Torreira, Ndombele, Ziye. Aouar. Aouar'dan Icardi. Icardi iki sıfır yaptı bu arada. Bir soldan geldi, bir sağdan geldi atak. İkisini de gole çevirmeyi başardı Icardi. Haraslin. Aman diye. O harika faul. Kerem. Şimdi Haraslin. Sevdik. Uff. Gol yedik bu arada. Neyse, iptal oldu gol. Güzel. Gol iptal oldu. Çok iyi. Kerem bravo.
Javier. Javier. Hadi be, üç gelseydi bir tane. Güzel olacaktı ama olmadı. Javier kart görecek bu arada. Evet, kırmızı kart, on kişi kaldık. Zaten şöyle yapalım da şimdilik. Nasıl olsa zaten iki dakika sonra maç bitecek. Evet, iki dakika sonra dediğim gibi maç bitti. Kazanan taraf biz olduk ve bir üst tura yükseldik. Çok güzel. Avrupa'da e, iki tur birden atlamış olduk. Bakalım playoff'taki rakibimiz kim olacak, onu çok merak ediyorum. Playoff'u da geçtiğimiz takdirde Şampiyonlar Ligi'nden e, grup aşamasına geçmiş olacağız. E, böylelikle de bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. E, bu arada biraz da böyle üşüttüm biraz, o yüzden e, sesim de biraz böyle e, tıklı geliyor olabilir. E, o yüzden de hani kusura bakmayın. E, video videomuzun da burada sonuna geldik. E, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.